Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferit. Bugün şarkı çıkartma ile ilgili bir web sitesi ve bir uygulama göstereceğim size. Yani şarkı çıkartmanızı daha kolay hale getirebilecek. İlk bakacağımız Chordify adlı site. Chordify'da bütün şarkıların akorlarını bulabilirsiniz. %100 doğru değil ama size çok yardımcı olacak bir site. Chordify'ın ücretli ve ücretsiz üyeliği var. Ücretsiz üyeliğinde sadece akorları görebiliyorsunuz. Ücretli olan üyeliğinde şarkının tonunu değiştirebiliyorsunuz, gamına bakabiliyorsunuz, temposunu değiştirebiliyorsunuz, yavaşlatıyorsunuz veya hızlandırabiliyorsunuz. Üyelik ücreti yıllık 50 lira. İstediğiniz gibi bütün şarkıları siz dışarıdan da MP3 formatında veya WAV formatında ekleyebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, %100 doğru değil akorlar ama çok yakın. Yani bayağı bir fikir sahibi olursunuz çalacağınız şarkı üzerinde. Ücretli üyeliği de yaparsanız, ki tavsiye ediyorum kesinlikle, şarkıyı yavaşlatabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz, loop yapabilirsiniz. Bu şekilde duyamadığınız veya işte böyle çıkartamadığınız şarkıları kulaktan çıkartabilirsiniz. Yalnız bunun için iyi bir kulaklığa ihtiyacınız var. Ortalama 250-300 arası bir stüdyo kulaklığıyla çok rahat bu işinizi halledebilirsiniz. Hemen size örnek göstereyim. Atıyorum işte Barış Manço. Barış Manço'nun işte Gül Pembe şarkısına bakalım mesela. Şu şekilde görünecek. Böyle akorları. Bu bir ölçü. Ölçü ölçü yazıyor. Nerede hangi akor bastı. Ama dediğim gibi takip etmeniz gerekiyor. Mesela sadece bası veya sadece gitarı almıyor. Hani genel olarak aldığı için akor akor. Bazı yerlerde mesela sadece vokal olduğu halde akor basıyor. Yani direkt vokalin tonunu aslında şey yapıyor orada, söylüyor. Sizin yapmanız gereken takip edip en düzgün akorları bulabilmek buradan. Bakalım şimdi buna. Gördüğünüz gibi YouTube üzerinden aldı bu şarkıyı. Evet. Ücretsiz olan versiyonu bu şekilde. Bütün akorları böyle gösteriyor. Ücretli olan versiyonunu hemen size göstereyim. Ücretli olan versiyonunda da dediğim gibi transpoze yapabiliyorsunuz. Bak şarkının tonu da yazıyor burada. Şarkının tonu mi minörmüş mesela. Şarkının sesini kısıp veya alçaltabiliyorsunuz.
Bir de şöyle bir eşlik akoru diye bir şey var. Burada görünen akorları o ölçüye geldiği zaman şak diye basıyor. Burada işte BPM'i gözüküyor. Şarkının BPM'i 75 BPM'miş. Şu an %100, yani normal standart BPM'de gidiyor. İsterseniz buradan böyle düşürebiliyorsunuz bunu. Şöyle açayım, hatta ben göstereyim size. Şu an %75. Şu an %50 yavaşladım. Böyle yavaşlatarak şarkıyı yavaş yavaş çıkartabilirsiniz. Loop dediği zaten loop. Seçiyorsunuz. Mesela atıyorum. Şöyle seçtim. Pardon. Şöyle. Şöyle bir ölçüyü seçtim mesela. Sürekli burayı çalıyor. Hatta tam şöyle yapayım. Loop yapabiliyorsunuz. Bu şarkının bu formatının yani bu trafikle olan versiyonunun MIDI'sini indirebiliyorsunuz. Çıktısını alabiliyorsunuz. Ayrıca burada şu improve dediği düzeltme. İstediğiniz yerde mesela atıyorum buradaki R yanlış. Bunu silebiliyorsunuz veya orada başka bir akor basılmasını istiyorsanız yazabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela buradan işte böyle yazabiliyorsunuz. Başka da mesela mi yaptım burayı işte. Mi minör. Mesela mi minör oldu artık bundan sonra. Bu şekilde istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz yeniden şarkıyı ve bunu kaydedebiliyorsunuz. Sonra istediğiniz zaman açıp yine çalabiliyorsunuz. Sizin kayıtlı şarkılarınızdan biri olmuş oluyor. Bu site bayağı başarılı o yüzden. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca bakın burada şey de gözüküyor. Altta nasıl basılacağı da gözüküyor akorun. Gitar var, ukulele var ve piyano şeklinde var. Şarkı çıkartırken bas gitarist, yani bütün müzisyenler için bu videoyu çekiyorum. Bas gitarist olarak da buradan yararlanabilirsiniz. Çünkü kök sesler çok önemli. Zaten kök seslere direkt net basıyoruz genel olarak. Ondan sonraki yürüyüşler zaten kulaklıkla, iyi duyumla ve armoni bilgisiyle devamı gelir. Yani akor bilginiz olmadan veya işte gam bilginiz olmadan, mod bilginiz olmadan kafadan çıkartmak biraz zorlar sizi. Ama bunları öğrenirseniz daha basit yaparsınız bu işi. Diğer site de, diğer site değil aslında. Karafun diye bir program. Karafun bir player karaoke programı. Ama şöyle bir güzelliği var. Ücretsiz olan versiyonunda attığınız şarkıyı içine transpoze edebiliyorsunuz. Şu bölümle. Bu bölümle de temposunu düşürüp hızlandırabiliyorsunuz. Hemen göstereyim size. Şöyle telif hakkı olmayan bir şarkı açayım. Şöyle.
Şimdi bu şarkıyı başlayacak şimdi. İsterseniz buradan,
Check the mic and make sure it sound right.
isterseniz key kısmından şarkının tonunu değiştirebiliyorsunuz. Yani şöyle anlatayım.
Right, boy.
Yani çalmak istediğiniz şarkıyı genel olarak mesela transpoze edemiyorsanız bu program direkt transpoze ediyor. Kaydedemiyorsunuz ama transpoze edip çalışabiliyorsunuz. Eğer ki mesela bar programlarında genelde solistler aynı tondan söylemiyor. Solistin tonunu öğrendikten sonra gelip burada istediğiniz gibi çalışabilirsiniz şarkıyı. Onun haricinde de şarkıyı çıkartırken de şöyle yardımcı oluyor bize. Bu şekilde yavaşlatabiliyorsunuz şarkıyı. 5-5 şey yapıyor, yavaşlıyor. Bu programla istediğiniz gibi şarkıyı çıkartabilirsiniz. İstediğiniz gibi rahat bir şekilde şarkınızı çalışabilirsiniz. Bu web sitesinde programı da öneriyorum. Kesinlikle şarkı çıkartırken bunları kullanın. İşinize çok yarayacaktır. Videomu yararlı bulduysanız like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.